Şimdi MASAK'ın TikTok'a yönelik incelemesini ve sosyal medya platformlarında para aklama ve terörün finansmanı iddialarını Doçent Doktor Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Hocam merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba Nagihan Hanım. İyi yayınlar, iyi haftalar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi hocam terör ve organize suç örgütleri sosyal medya platformlarını nasıl ve ne şekilde kullanıyor? Önce bunu alalım sizden.
Ya, tabii şunu söylememiz gerekiyor. Öncelikle iki popüler sosyal medya mecrasından bahsetmemiz gerekiyor.
Evet.
Bunlardan bir tanesi tiktok, bir tanesi de Twitch. Twitch konusunu aslında bundan önce de gündeme gelmişti. Biliyorsunuz Twitch elektronik spor ve video oyunu odaklı canlı görüntü akışı sağlayan bir platform ve bundan yaklaşık 6-7 ay önce 125 GB'lık veri sızdırılmasıyla birlikte kara para aklama skandalı ortaya çıkmıştı. Orada ne olmuştu? Kredi kartı hırsızları ve yayıncılar 10 milyon doları geçen bir kara para aklamına girmiş oldular. Nasıl olmuştu onu anlatacak olursak. Şimdi platformun yapısında Twitch'te içerik oluşturuculara bahşiş vermek için kullanılan sanal bir para birimi var. Buna bit adını veriyoruz. Bu biti satın almak için çalıntı kredi kartları kullanılıyor ve daha sonra anlaşılan yayıncılara yasa dışı bir şekilde anlaşılarak kara paranın aklanması ve o var olan paradan da pay alması amaçlanıyor, isteniyor. Ve böylece efendim bu dolandırıcılık, işte çalınan kredi kartlarıyla ve diğer yasa dışı yollarla ele geçirilen paralar bu şekilde aklanmış oluyor. Olayın derinlemesine indiğimizde şunları görüyoruz. Yani örnek vermek gerekirse Nagihan Turhan bir yayıncı ama 40-50 abonesi var. Ama bir bakıyorsunuz o 40-50 aboneye rağmen birçok yayıncıdan, belki binlerce, on binlerce abonesi, takipçisi olan yayıncıdan çok daha fazla bu az önce söylediğim bahşişler ya da bitler akıyordu.
Hı hı.
Ve tabii MASAK bunları incelemeye almıştı o dönem içerisinde ve organize bir aslında dolandırıcılık çetesinin ortaya çıktığı, kara para aklama çetesinin ortaya çıktığını görmüştük.
Evet.
Şimdi efendim bu sefer de Twitch'ten sonra tiktok, ki tiktok da biliyorsunuz Türkiye açısından son derece önemli bir sosyal medya mecrası. Hani belli kesimler eleştirebiliyor ama abone sayılarına baktığımızda hakikaten 40 milyona yakın Türkiye'de hatırı sayılır bir abone sayısı var açıkçası.
Evet.
Ve burada da efendim tiktok kullanıcısı yerli ve yabancılara yaklaşık 1,5 milyar lira aktarıldığı ve özellikle söz konusu paranın yine Twitch'te olduğu gibi belli yayıncılar üzerinden gerçekleştirildiği söyleniyor ki şöyle düşünün, orada yayıncıların desteklenmesi, içeriklerin zenginleştirilmesi adına belli yayıncılara aynı şekilde TikTok'ta da böyle bahşişler gönderiliyor. Bu sefer orada da Twitch'teki gibi değildi efendim. Mesela İşte bir oyuncak ayı gönderebiliyorsunuz, baklava gönderebiliyorsunuz, çay gönderebiliyorsunuz, spor araba gönderebiliyorsunuz. Bunların hepsinin belli bir değeri var, jeton değeri var TikTok içerisinde. Yani siz kendi paranızı jetona yatırıyorsunuz. Daha sonra işte belli ürünlerin belli bir jeton karşılığı var. Örnek vermek gerekirse işte spor araba diyelim 300 jetonsa bir baklava 10 jeton. Dolayısıyla daha sonra bunları siz yayıncılara göndermiş oluyorsunuz. Ama burada sorgulamamız gereken nokta işte bu ele geçirildiği belli olmayan paraların bağış adı altında aktarılarak suç gelirlerinin aklandığına dair ciddi bir durum söz konusu. Şu an MASAK tarafından da halihazırda bu geniş araştırma yapılıyor. Bağış yani hediye olarak adı altında toplandığını görüyoruz. Ve burada efendim büyük tutarlar ciddi 5-6 yayıncıya gönderilmiş. Ve dolayısıyla da aslında burada ciddi anlamda belli fenomenler ya da belli hesap sahiplerinin bu noktada işte aldıkları gelirler, elde ettikleri gelirler inceleniyor. Çünkü aslına bakarsanız sizin bu paraları alabilmeniz için, yani daha doğrusu bu bağışları alabilmeniz için belli bir hesaba ihtiyacınız vardır. Çünkü siz o bağışları aldıktan sonra normal tekrardan parayı çevirip alabiliyorsunuz efendim. Böyle de bir durum söz konusu oluyor ve 18 yaşından küçük çok sayıda kullanıcısı olan bu platformun, TikTok'un bağış toplanan bazı yayınlarda biliyorsunuz müstehcen içeriklerin sunulduğu ve böylece platform üzerinden bağış toplandığı görülüyor. Ve en kötüsü de sizin de az önce ifade ettiğiniz yasa dışı terör örgütlerine söz konusu olduğunu görüyoruz. Yani şunu söylememiz lazım. İnsanlar neden siyah bir ekrana para aktarımı sağlasınlar?
Hocam son cümlenizi tekrar alabilir miyiz? Sesiniz gitti de. Sesimi alabiliyor musunuz hocam? Son cümlenizi tekrar alalım.
Evet.
Sesiniz gitti de alamadık. Tekrar alabilir miyiz?
Heh. Şu an tamam herhalde değil mi Nagihan Hanım? Şu an sorun yok.
Evet, şu an sıkıntı yok. Evet, evet hocam.
Evet. Şunu sorgulamamız gerekir. İnsanlar neden siyah bir ekrana bu kadar bağış göndersinler? Resmi olmayan yollarla elde edilen paraları neden bu şekilde yayıncı olmayan kişilere, hesaplara aktarmayı istesinler?
Evet.
Bu tabii ister istemez bir sorgu işaretini kafalara getiriyor ve özellikle şunu da söylememiz lazım.
Hı hı.
İşte bu şekilde acaba terör örgütlerinin finanse edildiği, kara paranın aklandığı iddiaları da tabii ister istemez şu an konuşulmaya başlandı. Çünkü efendim çalıntı kredi kartlarından yapılan bağışlarla fonlanan bu sistem içerisinde ister istemez tabii ki güçlü şüphelerin oluşmaya başladığını görüyoruz bu MASAK'ın incelemesinden sonra. Hatta MASAK'ın yaptığı araştırmada özellikle çok dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Belki tam da konumuzla alakalı.
Hı hı.
DAEŞ terör örgütüyle doğrudan dolaylı ve doğrudan ilişkili bazı kişilerin de TikTok isimli sosyal medya platformundan ciddi bağışlar topladığına dair de efendim raporda cümleler, ifadeler olduğu ifade ediliyor.
Evet.
Aslına bakarsanız Nagihan Hanım, bunları bundan önceki yayınlarımızda da hep konuşmuştuk.
Hı hı.
Belli terör örgütlerinin buradan gelir elde ettiği, para topladığı ve daha sonra kara paraları akladığını söylemişti.
Evet.
Sosyal medyadaki düzenlemeye belki bundan dolayı ihtiyaç var. Şeffaflık sosyal medyada mutlaka olması gerekiyor. Nasıl geleneksel yayın organlarının aldığı, verdiği açık bir şekilde ortadaysa, sosyal medyada yayıncıların da aynı şekilde efendim elde ettikleri gelirlerin mutlak suretle paylaşılması, açık, şeffaf bir şekilde bu süreçlerin yönetilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Aksi takdirde Nagihan Hanım her önüne gelen ben yayıncıyım adı altında bir hesap açabilir ve ister istemez bundan sonraki süreçte bu tarz yasa dışı illegal yollarla karşı karşıya da kalabilir.
Evet.
Bizim de burada kullanıcılar olarak çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü yaptığımız bağışlar elbette ki yayıncıları desteklemek için bağışlar yapabiliriz ama bu yayıncının amacının ne olduğu, hedefinin ne olduğu, bu tarz yayınlar yapabildiğini sorgulamalı, soruşturmalı ve tabii bundan sonra efendim destek vereceksek bile, bir yayıncıya destek vereceksek bile bunun biraz background'unu, arka tarafını görmeden de tabii ki buralara bağış göndermemek son derece önemli. Ama artık tabii incelemelerden çıkacak sonuçlar ne olacak, nasıl bir durumla karşı karşıya kalacağız?
Hı hı.
Ama sanki artık burada Nagihan Hanım şunu söylememiz gerekir. Bu raporların, yani gelir elde eden hesaplara dair raporların da devletin yetkili ve kurumlarıyla, kuruluşlarıyla paylaşılması son derece önemli.
Onu soracaktım.
O yayıncıların mercek alınması son derece...
Evet, yani
Yayıncıya nereden para aktarılmış, nereden bu parayı ele geçirmiş?
özellikle bu konuların, yani bu olayların önüne geçebilmek için hem yetkililerin hem bizlerin, yani kullanıcıların nelere dikkat etmesi gerekiyor, nasıl önlemler alması gerekiyor sizce bu tarz olayların yaşanmaması adına?
Şimdi tabii efendim son dönemlerde insanlar istedikleri yayıncıları destekleyebilmek, onlara işte dediğim gibi değer verdiklerini ifade edebilmek adına sosyal medya üzerinden işte bağış ya da hediye gönderebiliyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada önce kullanıcıların bağışı gönderdikleri kişinin kim olduğunu kontrol etmesi, sorgulaması son derece önemli. Amacının ne olduğunu öğrenmesi, bilmesi son derece önemli. Nasıl sokakta bir kişiyi görüyorsanız önce insanlarla tanışıyor ve daha sonra onlarla gelecekte bir faaliyet yapıyorsanız ya da herhangi bir çevrede önce kişiyi tanımak ve daha sonra onunla bir işbirliğine girmek söz konusuysa aynı durumun sosyal medyada da olduğunu görüyoruz. Hani sosyal medya sanki sanal bir ortam, hukuksuz, suçun işlenmediği, aslına bakarsanız bugün belki de en büyük suçların sosyal medyada
Evet.
görüyoruz. Şiddetin yine aynı şekilde sosyal medyada var olduğunu görüyoruz Nagihan Hanım.
Hı hı.
Bunun özellikle altını çizmemiz lazım. Kullanıcılar olarak bizlerin mutlaka aynı sorgulaması gerekiyor ve bağış adı altında tabii ki bu tarz kampanyalara girilmemesi de son derece önemli. Ama sadece bizim kullanıcı olarak aldığımız önlemler yetmez.
Hı hı.
Kurum ve kuruluşların, devletin yetkili organlarının da mutlaka işte bu sosyal medyadaki süreçleri takip etmesi, para akışlarını nasıl gerçekleştirdiğini, reklam gelirlerinin nasıl elde edildiğini mutlaka incelemesi gerekiyor. Hani nasıl efendim kayıt defterleri vergi açısından inceleniyorsa bir kurumun, kuruluşun, işletmenin, işte örnek vereyim mesela işte BBN yayın kuruluşunun reklam gelirleri nedir, kimden ne gel, bu da freelance bir şekilde içerik oluşturan, yayın gerçekleştiren kişilerin de mutlaka bu büyüteç altına alınması son derece önemli.
Hı hı.
Zira bu dijital ortamda işte nasıl olsa iz kaybettiririm düşüncesiyle bu tarz olaylar meydana gelebiliyor. O yüzden özellikle bu dönemde dijital dünyanın giderek yaygınlaştığı, yayıncıların buradan içerik ürettiği, YouTuber'ların, TikToker'ların ve işte dediğim gibi Twitch fenomenlerinin var olduğu bu mecrada iyiler de var.
Hı hı.
Yanlış anlaşılmasın Nagihan Hanım.
Evet.
Yani biz aslına bakarsanız bu tarz içerikleri kendi adıma ben destekliyorum.
Evet.
İyi içerikler üretiliyor gerçekten. Geleneksel medyaya alternatif olabiliyor çoğu zaman sosyal medya mecraları.
Hı hı.
Ama bunlar yapılırken de belli kural, kaideler uygulanması gerekir. Hukuki zeminin belki bundan sonraki süreçte efendim ciddi anlamda sorgulanması gerekir. Belki buna dair yasa ve yönetmeliklerin dahil olması, çıkarılması da hem yayıncıları korur, gerçek anlamda bu içe emek veren efendim, alın teri döken yayıncıların korunmasını sağlar.
Hı hı.
Hem de o yayıncılara gönül rahatlığıyla destek verecek, bağış yapacak kullanıcıları, yani bizleri de aynı şekilde rahatlatır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Peki siber suçlara verilen cezalar sizce caydırıcı mı? Ne düşünüyorsunuz?
Son soruyu alamadım, özür dilerim.
Siber suçlara verilen cezalar caydırıcı mı sizce hocam? Ne düşünüyorsunuz?
Nagihan Hanım, açıkçasını söylemek gerekirse orada da sanki bir düzenlemeye ihtiyaç var.
Hı hı.
Çünkü sanal dolandırıcılar, siber hırsızlar ciddi anlamda bu ortamlarda, bu mecralarda kol gezmeye başladılar. Sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi belki buradaki açıklar ve eksiklikler onların biraz daha sanal ortama kaymasına sebebiyet verdi.
Hı hı.
Özellikle bu işlerin artık yurt dışından çok kolay bir şekilde yapıldığını, insanların dolandırıldığını, mağdur edildiğini görüyoruz. Yani bugün işte TikTok konuşuyoruz.
Hı hı.
Belki dün Twitch'i konuşmuştuk. Yarın farklı bir platform ve mecrayı konuşacağız sizlerle birlikte.
Evet.
Çünkü Instagram'da biliyorsunuz Nagihan Hanım artık rozet sistemine başladı. Desteklediğiniz yayıncıları artık canlı yayınlarında aldığınız rozetlerle bir şekilde onlara bağış yapabiliyorsunuz. Yani bir şekilde onların yayınlarını destekliyor ve bunu devam et anlamına getirtiyorsunuz aslına bakarsanız. Bundan sonraki süreçte ciddi anlamda hukuki zeminin oturtulması ve tabii bundan sonra burada yapılacak eylemlerin faaliyet...
Evet, bağlantımızda hocam bağlantımız gitti. Bağlantımızda problem yaşıyoruz. Şu an sesimi alabiliyor musunuz hocam?
Evet.
Tamam, devam edin, dinliyoruz hocam. Son cümlelerinizi alırsak.
Evet.
Süremizin de sonuna geliyoruz.
Şunu söylememiz lazım.
Dinliyoruz hocam.
Nasıl, evet, insanlar nasıl yayıncılar bir şekilde buralara destek verebiliyorlarsa Nagihan Hanım, burada hukuki zeminin mutlaka oturtulması, gerekirse yayın içeriklerinin kontrol edilerek bundan sonraki süreçte hukuki olarak ne yapılması gerektiği ve belki yeni teknolojilere göre sürekli güncellenen yasal düzenlemelerin, müeyyidelerin de konulması son derece önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Zira sosyal medya dijital mecranın bir parçası, sürekli yenilenen, değişen ve dönüşen bir yapıya sahip. Bunun özellikle altını çizmemiz lazım efendim. Dolayısıyla burada sürekli güncellemeler getirilmeli, yasal düzenlemeler, boşluklar mutlaka kapatılarak hem kullanıcıların hem de yayıncıların haklarının korunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü artık gelecekte çok daha fazla medyada bu tarz içerikleri göreceğiz. Sosyal medyayı daha fazla ön plana almış ve daha fazla bunları tartışıyor olacağız.
Evet. Hı hı.
Şimdiden atılacak adımlar, devlet kademesinde atılacak adımların, hukuki zeminde yapılacak düzenlemelerin en azından dijital ortamda haklarımızın korunması ve bu tarz işte dediğim gibi yasa dışı yollarla gelir elde eden insanların bu amaçlarına ulaşamaması noktasında son derece önemli olduğunu düşünüyorum Nagihan Hanımcığım.
Çok teşekkür ederiz hocam katılımınız ve değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.
Evet, doçent doktor Ali Murat Kırık'la birlikte MASAK'ın TikTok'a yönelik incelemelerini ve sosyal medya platformlarındaki para aklama ve terörün finansmanı olarak kullanılması iddialarını konuştuk aslında ve bültenimizin sonuna geldik değerli izleyenler. Saatlerimiz 11.30'u gösterdiğinde gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.